Matematik öğretmeni Hatice Hanım, kareköklü ifadelerde öğrendiklerinin daha kalıcı olması için 8E sınıfı öğrencilerine sınıfta bir etkinlik uyguluyor. Kareköklü puanlama sistemi birinci adımında sınav puanının, sınav notunun karekökü alınacak. İkinci adımda kareköklü ifadenin değeri hangi doğal sayıya daha yakın ise öğrencinin sınav notu o doğal sayı kabul edilecektir. Tamam, yaklaşık değer sorusu. Sınav notlarını vermiş 8E sınıfının. Çağrı'nın sınav puanı 45 ile 65 arasında, 45 ve 65 hariçmiş bir doğal sayıdır. Çağrı'nın puanının kareköklü puanlama sistemindeki karşılığı hesaplanıyor. Çağrı birinci adımda yazdığı ifadenin irrasyonel sayı olduğunu görüyor. Tamam, o zaman ne diyeceğiz? Çağrı'nın sınav notu 45 ile 65 arasında bir irrasyonel sayıymış. Bize de Çağrı'nın sınav notunun 7 olma olasılığı. Yani bu şart sağlayan sayıları bulacağız. Onların yaklaşık değerlerini hesaplayıp bunun 7'ye olanların olma olasılığını hesaplayacağız. O zaman önce birlikte sayıları bulalım. İlk ifademde 45 ile 65 arasındaki sayıları bulacağım. Bu dışarıda kalıyor. Sonra 36 45'ten küçük, 45'ten küçük, 49, 32 45'ten küçük. Bu arada arasında diyordu, hariç demiştik. O zaman 45 de eliyorum. Devam ediyorum. 91 elenir. 65 de dışarıda kaldı. Şöyle elemeye devam ediyorum. Sonra başka atlamayalım, hata yapmayalım. 61 alabilirim. 64 de alabilirim. 81 elendi. 90, 85. Bunların hepsi elendi. 60 ve 56 da kaldı. Tamam. İkinci adımda irrasyonel diyor. O zaman bunun tam olarak dışarı çıkan, tam kare olan sayıları da eleyeceğim. Bakalım var mı arada? Bakın şurada 49 7 diye çıkar, elendi. 64 dışarı çıkar, elendi. Bu 64 de dışarı çıkar, o da elendi. Kalan sayılarımıza bakıyorum. 62, 53, bakın şurada arada 50 kaldı. 61 kaldı, 60 kaldı ve 56 kaldı. Toplam kaç adet sayımız var? 6 adet. O zaman olasılık hesaplarken istenen bölü hepsi yapıyorduk. Hepsi yani paydamız 6. Şimdi 7'ye yakın olanları bulalım. 62, 49 ile 64 arasında da 64'e daha yakın. Yani 8'e yakın. 53, 7'ye yakın. 50 zaten 49'un hemen yanında 7'ye yakın. 61 8'e yakın. 64'e yani. 60 da yine 8'e yakın. 56 çok arada. Şöyle yapabilirsin. Bakın 56 burası. 49 ve 64'ün arasında. 64'e kaç sayımız var? 8. 49'a kaç sayımız var? 1 oradan 7. Bak o kadar yakın ki birbirine ama yine sonuç olarak 49'a yani 7'ye daha yakın diyoruz. Sayalım kaç adet 7'ye yakın sayı var? 1, 2, 3 adetmiş. O zaman cevabımız 3 bölü 6. Bunu da sadeleştirirsek cevabı 1 bölü 2 yani D şıkkı buluruz.
Fen Bilimleri Öğretmeni Süleyman Bey, telefon rehberine kayıtlı kişileri 4 grup oluşturup bu gruplara paylaştırmıştır. Bu gruplar içerisinde yer alan birbirinden farklı kişi sayısına göre yukarıdaki daire grafiğini oluşturmuştur. Süleyman Bey telefon rehberinden yanlışlıkla bir kişinin numarasını silmiştir. Buna göre Süleyman Bey'in sildiği numaranın ailesinden bir kişiye ait olma olasılığı kaçtır? Olasılık neydi? İstenen bölü hepsi. Önce tüm ihtimalleri bulacağız. Böyle daire grafiğiyle ve açılarla gösterdiğimize göre tüm ihtimallerimiz kaçtır? Hemen hatırlayın, dairemizin açısı kaç oluyordu? 360. Tüm ihtimallerimiz 360. Geldik isteneni bulmaya. İsteneni de şuradaki eksik açıdan bulacağız. Nereden bulacağız? 360'tan çıkaracağız. Önce toplamlarını bulalım. 108, 72 ve 84'ü topluyorum. 8, 2, 14 ekle. 14 elde var 1. 7, 8, 15, 1 ekle. 16, yine elde 1. 264. 360'tan da 264'ü çıkarıyorum. Aileye kalan açıyı bulacağız. 10'dan 4 çıktı. 6. Burada 5 kaldı. Elden aldık. 15'ten 6 çıktı. 9, 0. Demek ki ailenin açı değeri kaçmış? 96. Biz açı olarak değerlendirdiğimiz için istenenimiz kaç olacak? 96 olacak. Bundan sonra sadece sadeleştirme yapmanız gerekiyor. Hiçbir şey bilmiyorsanız en basitten ikişer ikişer bölerek gidebilirsiniz. 96'yı 2'ye böl, 48 bölü 180. Bir daha 2'ye böl, 24 bölü 90. Bir daha 2'ye böl, 12 bölü 45. 2'ye bölemiyorum, 3'e bölelim. 4 bölü 15. Daha da sadeleşmiyor. Evet. Cevabımız 4 bölü 15. B şıkkı diyoruz. Yukarıdaki tabloda 8A ve 8B sınıflarındaki öğrenci sayıları verilmiştir. Bu öğrenciler arasından rastgele bir öğrenci seçilecektir. Yıldız, seçilen öğrencinin 8B sınıfından olma olasılığı, kare, seçilen öğrencinin erkek olma olasılığıdır. Buna göre yıldız eksi kare nedir? Olasılıkları bulup birbirinden çıkaracağız. Tamam, hemen başlayalım. Nasıl bulunuyordu olasılık? İstenen bölü hepsi. Kuralımız burada zaten var. Yıldızla başlayalım. İstenen neydi? Bakıyorum 8B sınıfı. 8B sınıfı kaç kişi? 15, 13 daha 28 kişi. Tüm ihtimaller 8A sınıfını da ekleyeceğiz. 20 artı 12, 32. Bunları da bir araya getirin. 60 kişi. Yani yıldız dediğimiz olasılığımız 28 bölü 60. İsterseniz sadeleştirebilirsiniz. Fakat size tavsiyem sadeleştirmeyin. Çünkü birazdan çıkarma işlemi yapacağız. Bir daha payda işlemekle uğraşmayın.
Kareyi bulalım. Neydi? Erkek olma olasılığı. Erkekler kaç kişi? Şuradan görebilirsiniz. 12, 13, 25 kişi. 25 bölü 60 da burada. Tamam, artık çıkarma işlemimizi yapabiliriz. Yıldız eksi kare diyordu. Yani 28 bölü 60'tan 25 bölü 60'ı çıkaracağım. Paydalarımız eşit. Üstleri çıkarırız. 3 bölü 60. Şıklarda yok. Çünkü sadeleştireceğiz. Her ikisini 3'e bölersiniz. 1 bölü 20 bulursunuz. Aradığımız cevap A şıkkı. Yukarıda Ankara'dan Kırıkkale'ye hareket eden bir otobüsün koltuk numaraları planı verilmiştir. 48 koltuk var. Her sırada kaç tane olur o zaman? 48'i 4'e bölün. Her sıraya 12 koltuk düşüyor. Bu sayılar bize lazım olacak. Geçelim. Sınava giden Beril, Defne ve Olcay cam kenarında sağ tarafa yer alan 3 koltuğa oturmuşlardır. Nereye oturacaklarmış? Cam kenarından sağa denk gelen şu sıraya oturacaklarmış. Nereye oturduklarını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Daha sonra otobüse binen Emir ise cam kenarı sağ ve solda dolu olduğu için koridor tarafında yer alan tamamı boş olan koltuklardan birine rastgele oturacak. Bak, koridorda iki tane sıra var. Demek ki Emir şu iki sıradan herhangi birine oturacak. Çünkü tamamı boşmuş. Burada kaç koltuk var? 24. Tamam. Buna göre Emir'in Beril, Defne veya Olcay'dan herhangi birinin yanına oturmama olasılığı. Dikkat. Her soru. Oturma olasılığı değil, oturmama olasılığı bulacağız. Öncelikle biz bu üç arkadaşın şu sırada oturduğunu biliyoruz değil mi? Yeşille gösterdiğim yeri. Tamam. Nereye oturduğunu biliyor muyuz? Hayır. Rastgele oturtacağım. Burada Beril otursun. Burada Defne otursun. Burada da Olcay otursun. Tamam. Nerede oturdukları önemli değil bizim için şu an. Emir'in kaç seçeneği var öncelikle? Olasılıkta tüm ihtimallerimiz vardı ya. 24 olasılığı var. Tamam. Bu üç arkadaşın yanına oturma ihtimali kaç? 3 tane. 3 bölü 24. Bu oturma ihtimali. Bize oturmama ihtimali lazım. Oturmama ihtimali nedir? 21 bölü 24'tür. Bütünden çıkararak da bulabiliyorsunuz. Şıklarda 21 bölü 24 yok. Sadeleştiriyorsunuz. Her ikisini 3'e bölerseniz cevabı 7 bölü 8 bulursunuz. Cevabımız D şıkkı. Bir olayın olma olasılığı daima 0 ile 1 arasındadır. 0 ve 1 dahil. Aşağıda verilen sayılardan hangisinin rasyonel karşılığı bir olayın olma olasılığına eşittir? Yani hangisi 0 ile 1 arasındadır demek istiyor. Tabii 0 ve 1 de dahil. Hemen başlayalım. Devirli ondalık sayıları hatırlarsanız nasıl bulunuyordu? Önce virgül yokmuş gibi tamamını yazıyorduk. 125. Sonra virgül olmayanı çıkarıyorduk. 1. Ardından virgülden sonrası için devredenler kadar 9, etmeyenler kadar 0. Her ikisi de devrettiği için 90 yazıyoruz. Bunu da çıkarırsanız ne çıkacak? 124 bölü 90. 124 bölü 90 bir defa 1'den büyüktür. Çünkü 124'te 90 bir kere var. Hala devamda var değil mi? Ondan dolayı bu sayı 1'den büyük olduğu için olasılık değeri olamaz.
İkincisi kök içinde 1,21. Nasıl yazıyorduk bunu? 121 bölü 100 olarak yazıyorduk. O da dışarıya nasıl çıkıyordu? 11 bölü 10. 11 bölü 10 da ne yapıyor? Yine birden büyük bir sayı yapıyor. Bu da olasılık değeri olamaz. C şıkkı. Aynı şekilde yandaki şıktaki gibi yapıyorum. Eksi kök içinde 49 bölü 100 yapıyor. O da dışarıya çıkıyor yine. 49 7 diye çıkar. Eksi 7 bölü 10. Bir defa bu baştan kaybetti. Neden? Negatif bir sayı 0 ile 1 arasında olamaz. Gitti. Cevap D şıkkıymış. Hemen yapalım. Yine aynı baştaki A şıkkındaki kural. Sayıyı tamamını yazabilirsiniz. Ama hiç gerek yok. Bu tarz tekli devirli ondalık sayıyı direkt yazabiliyorsunuz 7 bölü 9 diye. 7 bölü 9 da 0 ile 1 arasındadır. Cevap D şıkkı. Bir otelin ikinci katında 10 oda vardır. Bu kattaki 201, 203, 205, 207, 209 yani tek numaralılar deniz manzaralı, 202, 204 yani çift numaralılar da orman manzaralıymış. Orman manzaralı odalarda oda numarası 3'ün katı olanlar da boş yer yokmuş. Yani doluymuş 3'ün katı olanlar. Şöyle yapalım. Hatta önce bir yazalım isterseniz. Deniz olanları yazıyorum. Kimdi deniz olanlar? Tek olanlar. 201, 203, 205, 207 ve 209. Bunlar tekler. Orman diyelim. Buraya da çiftleri yazacağım. 202, 204, 206, 208 ve 210 yazdık. Tamam, şimdi eşleştirmeye başlayalım. Neydi? Orman manzaralılarda 3'ün katı olanlar doluymuş. Hemen dolu olanları bulalım. 3'ün katını nasıl buluyorduk? Pratik hatırlayın 6. sınıftan. Rakamları toplamı 3'ün katı olanlar 3'e tam bölünür. 202 rakamları toplamı 4 olmaz. 204 rakamları toplamı 6. 6 yaptığı için tam bölünür diyoruz. Bu dolu. 206 sanki bölünüyormuş gibi gelebilir ama rakamları toplamı 8 3'e bölünmez. 208 10 yapıyor rakamları, olmaz. 210 2 artı 1 3 yaptığı için bu da dolu diyoruz. Bunlar 3'e bölünenler. Devam edelim. Deniz manzaralı odalarda ise oda numarasının çarpanlarından biri 3 veya 5 olanlar. Yani 3'e ve 5'e bölünenler. Çarpan bölen demekti, hatırlıyorsunuz. Bakıyorum 201 3'e bölünür. 3 veya 5 yani her ikisini istemiyor. İkisinden biri diyor. Bu 3'e bölündüğü için dolu. 203 bölünmez. 205 5'e bölünen bir şey olduğu için dolu. 207 rakamları toplamı 9 dolu. 209 11 yapıyor. 5'e de 3'e de bölünmüyor. Tamam. Ne yaptık? Dolu olanları eledik. Şimdi sorumuza dönelim. İkinci kattaki boş odalardan birine yerleşecek birinin oda numarasının 206 olma olasılığı. 206 olma olasılığı 1'dir.
Ne yapacak? Boş odalardan bak. Tüm ihtimalleri boş odalardan seçeceksiniz. Tamamen bu 10 odadan seçmeyin sakın. Dikkat edin. Boş odalardan seçeceğiz. Kaç boş odamız var? 1, 2, 3, 4, 5 tane boş odamız var. Aradığınız cevap 1 bölü 5. Yani A şıkkı diyoruz. Girişte devirli ondalık sayılar rasyonele nasıl çevrilir? Onun kuralını vermiş. Bir torbada özdeş mavi ve kırmızı bilyeler bulunmaktadır. Torbadan rastgele bir bilye seçiliyor. Bu bilyenin mavi olmama olasılığı 0,199 devrediyormuş. Buna göre aynı torbadan rastgele seçilen bir bilyenin kırmızı olmama olasılığı. Birini bulup bütünden çıkarırsan diğerinin olmama olasılığını bulabilirsin. O zaman ilk olarak 0,19'u rasyonele çevirelim. Nasıl yapıyorduk? 0,19 9 devrediyor. Dikkat edin. Önce sayının tamamını yazıyorduk. 19. Devretmeyen kısmı çıkarıyorduk. Kimin üzerinde şapka yok? Sadece 0, 1'in. Bunu da 1 olarak yazabilirsin. Sonra virgülden sonraki kısma geliyorduk. Devreden kadar 9, etmeyen kadar 0 koyuyorduk. Çıkarırsak 18 bölü 90 buluyoruz. Tamam, bu şekilde bırakmayacağız tabii. Ne yapacağız? Sadeleştireceğiz. Her ikisini 9'a bölebilirsiniz. 18 9'a böl 2, 92'ye böl 9'a böl pardon 10. Bunu bir daha sadeleştir. 1 bölü 5. Tamam. Mavi olmama olasılığı kaçmış? 1 bölü 5. O zaman mavi olma olasılığı kaç olur? 4 bölü 5. Tam tersten düşünürsen kırmızı olmama olasılığı da 4 bölü 5 çıkacaktır. Aradığımız cevap 4 bölü 5 yani C şıkkı diyoruz. Bir torbada bulunan topların renklerine göre sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Evet, bakın yeşili bilmiyoruz, sarıyı bilmiyoruz, diğer ikisini biliyoruz. Torbadaki toplam top sayısı 48'dir. Bunu not alalım. Torbadan rastgele çekilen bir topun renginin yeşil olma olasılığı 7 bölü 16'dır. Buna göre üçgen eksi yıldız nedir? Sayıları bulacağız sadece. Hemen gelelim şuradaki ipucumuza bakalım. Yeşil olasılığı 7 bölü 16'ymış. Yeşil eşittir 7 bölü 16. Kural neydi? İstenen bölü hepsi. Buradaki ifadeye göre hepsi nedir? 16'dır. Fakat soruda ne diyor? Hepsi 48'dir. Demek ki bu sadeleşmiş hali. 48'e ulaşmak için 3 ile çarpıyoruz. 7 kere 3, 21, 16 kere 3, 48. Evet, artık gerçek değerleri bulduk. Demek ki yeşil sayımız kaçmış? 21'miş diyoruz. Yani üçgenimiz 21. Kare ise, yıldızı ise nasıl bulacağız? Bütünden bulacağız. Bak, mavimiz 16, yeşilimiz 21, kaç etti? 30, 37. 2 de kırmızı var, 39. 48'den de 39'u çıkarıyorum. Geriye 9 tane kalıyor. Demek ki yıldız değerimiz de 9'muş. Son bir işlem aradaki farkı soruyor. 21'den 9 çıkarırsanız 12 cevabına ulaşırsınız. Aradığımız cevap B şıkkı.
İki sayıya da kalansız bölünen sayılara bu sayıların ortak katı denir. Ortak katın tanımını vermiş. Pascal üçgeninde en sağ ve en solda hep bir rakamı bulunur. Pascal üçgeninde boş kutulara üstündeki komşu iki kutudan sayıların toplamı yazılır. Zaten buradan görüyorsunuz. Yukarıdaki Pascal üçgeni 8. satıra kadar devam ettirilecektir. Buna göre bu Pascal üçgeninde rastgele seçilen bir sayının hem 3 hem de 5'in katı olma olasılığı kaçtır? İlk olarak ne yapacağız? Pascal üçgenimizi tamamlayacağız. Tamamlayalım. Şuradan devam edelim. 1 artı 4, 5, 4, 6 daha 10, 6, 4 daha 10, 4, 1 daha 5. Bu mantıkla bakın 4 ile 1'i toplayıp aşağı yazıyorsunuz. Devam edelim. 1 ile soldan başlıyorum. 1 ile 5, 6. 5 ile 10, 15. 10 ile 10, 20. 10 ile 5, 15. 5 ile 1, 6. Devam edelim. Alt sıraya geldik. 7, 6, 15, 21, 15, 20, 35, 35, 21 ve 7 olarak doldurduk. Tamam, Pascal üçgenimizi doldurduk. Şimdi olasılığımızı hesaplamaya gelelim. Olasılıkta kural neydi? İstenen bölü hepsi. Şimdi buradan hem 3'ün hem 5'in katı olan sayılara bakacağız. 3'ün ve 5'in katı olan sayı aslında 3 kere 5'ten 15 ve 15'in katı olan sayılardır. Buradan da bakarsanız 15 ve 15'in katı olan kaç sayımız var? Sadece 2 sayımız var. Yani istenen 2. Bütün ihtimallere gelecek olursak onu da şöyle sayacağız. Burada kaç adet sayı varsa hepsini sayacağız. İlk satırımızda kaç sayı var? 1. İkinci satırımızda 2 tane. Burada 3 sayı var. Burada 4 sayı var. Burada sayarsanız 5 adet sayı. Burada 6, burada 7 adet, burada da 8 adet sayımız var. Toplayalım bunları. 1, 2, 3 yapar. 3 ekle 6, 10, 15, 21, 7 ekle 28, 8 ekle 36. Yani 2 bölü 36 olasılığına ulaşıyoruz. Bunu da sadeleştirirseniz cevabı 1 bölü 18 bulursunuz. Aradığımız cevap C şıkkı. Olasılığın nasıl hesaplandığını söylemiş. Aşağıdaki ABCD dikdörtgeni şeklindeki tarlanın üzerine bir kişi uçaktan paraşütle atlıyor. Uçaktan paraşütle atlayan kişi bu tarlaya iniyor. Tamam. AB 120, yani şu aşağıdaki kenarımız 120. CB bu kenarımız 80 santimetreymiş. Metreymiş pardon. MN KL'ye eşit. Yani şu küçük çıkıntılar birbirine eşit. Tamam. Diklikleri vermiş. Boyalı EFGH bölgesi bir karedir. Tamam. Buna göre paraşütle atlayan kişinin mavi boyalı bölgeye, yani bu mavi kareye inme olasılığı kaçtır? Bir geometrik olasılık sorusu. Hemen alanlarımızı hesaplayalım. Şu eşitlik bize ipucu verecek. Bak bunlara kaç demişti? 15 demişti. Şurası 15, Farklı bir renkle yazalım. Tam görünsün. Buraya 15 dedik. Buraya da 15 dedik. Bakın şöyle yapacağız. Şu uzun kenarı CB'yi 80 olarak biliyorum. Ben bu 80'den şuradan 15, buradan da 15 alırsam 15, 15, 30, 80 düşünce buraya kaç kaldı? 50. Bu bir kare olduğuna göre diğer kenarı da 50 midir? Evet. Şimdi hemen şeklimi tekrar çiziyorum. 50'ye 51 kare, dışarıda ise 80'e 121 dikdörtgen var. Biz taralı alana gelme ihtimalini bulacağız. Kural neydi? İstenen bölü hepsi. Burada çarpma yapmanızı istemiyorum. Çok uzamasın diye. Zamana ihtiyacınız var çünkü. Çarpma değil, sadeleştirme yaparak gideceğiz. İstenen nedir? Kareye gelme olasılığı, yani 50 çarpı 50'lik alana gelme olasılığı. İstenen ne? Tamamı ne? 80 çarpı 120. 80 çarpı 120 yapıyorum. Ardından sadeleştirelim. Yukarıdan 2 0, aşağıdan 2 0 gitti. Ne olacak? 5 kere 5, 25, 8 kere 12, 96 çıkacak. Cevabımız 25 bölü 96 B şıkkı diyoruz.